Merhaba kanalıma değerli izleyicileri, hoş geldiniz. Muhteşem görüntüleriyle sevilen oyuncular Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den muhteşem görüntüler geldi. Bizler de bu görüntüleri video şeklinde sizlere sunuyoruz. Büyük bir izleyici ve hayran kitlesine sahip olan, herkes tarafından sevilen, beğenilen oyuncular Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu Yalı Çapkını dizisiyle gündeme gelmiştiler. Yalı Çapkını dizisiyle seyirci karşısına çıkan ve büyük bir izleyici, seyirci kitlesi oluşturan muhteşem oyunculardan aşk dolu görüntüler, sevda paylaşımları kanalımda. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Eğer videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açabilirsiniz. Şimdilik ise bizden bu kadar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.